Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GRANSİREN oynuyoruz. Zaten resmini görüyorsunuz da. Granny değil, Ekstrem modda oynayacağız. Bu sefer heyecanlandım. Biraz hızlı olmalıyız. Güzel bir oyun. Granny yok yerine bu siren kafa gibi bir şey olan mavi bir yaratığı getirmişler. Oynadım bunu arkadaşlar. Güzel bir oyun, bir mod. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Beşinci günde bu siren kafayla dalga geçmeye çalışacağım. Bakayım beni bulacak mı? Evet, birinci gün. Siren kafa Granny. Evet, uyanalım. Şeyleri güzel. Şeylerini beğendim. Resimlerini. Efektlerini daha doğrusu. Şuradan hızlı hareket edemiyorsa adam şimdiden gelecek. Yıkıl çabuk. Evet, şuraya bir gidelim. Çekilsen önümde. Nereye attı lan bu bizi? Burası neresi? Ha, şeyde şeye geldik. Alt katta böyle geldik. Evet. Allah belanı versin. Arabanın içine gir. GRANSİREN her an gelebilir. Start mı? Çalışmıyor ki. Evet, geldi şu anda şu tarafta. Sirenini çalıyor. Evet, çıkalım mı? Halen buradaymış. Kapağını ters bıraktı aptal. Neyse, silah parçasını bulduk. Yere bakıyorum da yine bir şeyler düşürmeyelim. Şimdi biz nasıl gideceğiz burada? Neyse ki ters bırakmış aptal. GRANSİREN. Burada mı? Burada değil. Evet. Şunu alalım. Bu yağdı sanırım. Ne işe yarıyor ki şimdi bu yağ? Neyse, boş ver.
Buradan gelebilir miyiz? Şu tarafa gidelim. Ne oldu lan? Evet. Neyse şu yağı şuradan atalım. Başımıza bela olmasın. Nasıl olsa buraya gele-, gelemeyecek. Evet. Beşinci günde onunla alay edeceğim. Çok tuhaf bir tünel. Topraktan yapılmış gibi gözüküyor. Evet. Bahçesine bir gidelim. Var mı öyle bir karpuz mu? Karpuz ne işe yarar ki? Bir türlü Granny oyunlarında çözemediğim şey şu karpuz. Evet, burada değilmiş. Bu da kanalizasyon olması lazımdı. Evet. Bu nasıl iştir? Kanalizasyona girdik ama başka yerden şeyden çıktık. Oha, GranSiren buradaymış. Hala inceliyor aptal. Hay Allah belanı versin. Evet, biliyordum böyle olacağını. Evet. Birinci gün dört dakika sürdü. Normal şartlarda bu kadar sürmez. Neyse, ş-, şimdi GranSiren'le dalga geçme zamanı. Çok da uzatmayacağım arkadaşlar. Yani. Oha. Şimdiden geldi adam. Buldu mu acaba? Allah belanı versin. Evet, GranSiren daha şeyde bizi buldu ya. Kapıdan dışarıya çıkmadık odadan. Adam koşa koşa geldi. Evet, ekstrem modda oynadığımızı biliyoruz. Neyse. Tuvalete bakalım. Teşekkürler bizi öldürdüğün için GranSiren. Evet. Dördüncü gün. Bakın şimdi ne yapacağım.
Evet, geliyoruz. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtık. Gran Siren'i bekliyoruz. Alan şimdiden geldi. Kapıyı kapatıp arkaya gidiyoruz. Bu nasıl olur? Adam kapıyı açmadan bizi öldürdü. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey mi olur? Ya resmen dalga geçiyor. Ha, onu düşürdüm. Bakayım şimdi öyle yapacak mı? Evet, geldi GRANSİREN. Ha, bir de ötüyor. Ha, aptal gitti. Gelsene lan, kapıyı açıp kapatıyorum. Gelmeyecek. Ağzına şimdi tabloyu düşürdük. Evet, biliyordum böyle olacağını. Evet, bizi GRANSİREN öldürdü. GRANSİREN Siren modu böyleydi arkadaşlar. Size göstermiş oldum. Siz bitirebilirsiniz tabii oyunu. Ben ekstrem modda o kadar ki kaçmaya çalıştım. Etrafı göstermeye çalıştım. Arabayla ezecek. Siz de oynayıp bitirmeye çalışabilirsiniz. Bakın bizi öldüresin. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Game over. Hoşça kalın.